Merhabalar, Forma kanalına hoş geldiniz. Ben Ozando. Bugün masamızda Göztepe'nin iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda giyeceği Umbro formalar var. Öncelikle bu kutu işinden bahsetmek istiyorum. Bu Special Edition özel kutu işi ülkemizde pek görülen bir şey değil. Hatta hızlıca bir düşününce aklıma hemen gelen bir örneği de olmuyor açıkçası. T F F yollamıştı yanılmıyorsam. Bu yeni ortaklığın böyle bir kutu işiyle başlaması çok hoş oldu. Formaların tanıtım kampanyası da yine bu kutu üzerinden ilk sen gör istedik etiketiyle yürütülmüştü ve formalar taraftara götürülmüştü. Hızlıca bir kutuyu incelediğimizde üst yüzünde Göztepe'nin arması, Umbro logosu ve hemen altında göztepe Umbro Special Edition yazısı bulunuyor. Kutunun başka yerinde herhangi bir yazı yok. Şimdi kutumuzu açalım. İç saha forması karşılıyor bizi. Hemen ardından deplasman forması ve alternatif forma. İç saha formasıyla başlayalım. Hemen paketimizi açalım. Formada ilk olarak dikkati sıcak baskı detaylar çekiyor. Gördüğünüz gibi sol köşede armanın da sol üstünde bulunan damalar bulunuyor. Sağ tarafta ise zikzak desenleri var ki ben bunları deniz dalgasına benzettim açıkçası. Yine armada da aynı şekilde işlenmiş bunlar. Sağ alt köşedeki diagonal çizgiler de armada aynı şekilde kullanılmış. Arma metalik malzemeden plastik ve transfer baskı yöntemiyle formaya yapıştırılmış. Umbro logosu ise dikiş olarak formaya işlenmiş. Yaka çağdaş bir V yaka. Gördüğünüz gibi Umbro'da birkaç kere gördük bunu farklı yerlerde. Yakanın hemen ucunda Göztepe'nin kuruluş tarihi olan bin dokuz yüz yirmi beş sıcak baskı yöntemiyle işlenmiş. Yakanın iç kısmında flok benzeri bir malzemeyle Umbro yazıyor. Yaka içinde ise Gürsel Aksel'in "Biz bugüne kadar Göztepe'de formamıza hiç ihanet etmedik, ettirmedik. Size şerefli bir forma bıraktık" sözü basılı.
Hemen altında ise beden etiketi formaya yine yapıştırılmış. Kol uçlarında Umbro'nun meşhur karolarını görüyoruz. Bunlar da yine sıcak baskı yöntemiyle yapıştırılmış. Kol ucu formaya dikilerek eklenmiş, tabii farklı bir parça olduğu için. Sırta geldiğimizde sırtta hemen göze ensedeki göz göz baskısı çarpıyor. Hayli kalın bir malzemeden yapılmış bu baskı. Şu an size göstermeye çalışıyorum kalınlığını. Burada etek ucunda oval bir kesim görüyorsunuz. Bu sevdiğim ufak detaylardan. Beldeki parça da formaya dikilerek oluşturulmuş ayrı bir parça. Bu da kollarla bir uyum yakalayarak güzel bir görüntü oluşturuyor esasında. Formanın sırtı ön yüzüne göre daha sakin, kollar sarı, sırt kırmızı kalınca daha sakin bir görüntü oluşmuş. Formanın ön yüzünde dikkat etmemiz gereken belki de en önemli detay dört parçanın diagonal birleşimi. Normalde düz bir çizgi şeklinde ilerlemesi gerekirken burada yaklaşık bir beş on derecelik eğim verilerek formaya dinamizm kazandırılmış. Buradan etiketimize geçelim. Gördüğünüz gibi Umbro karoları ile kaplı bir ön yüz görüyoruz. Lak kullanılmış burada. Umbro karoları parlıyor. Hemen altında da Göztepe arması var. Etiketin içinde bu formayı sahada giyen ve sokakta giyen herkes için en iyi performansı alması için tasarladık minvalinde İngilizce yazılar yer alıyor. Arkasında ise hologramı görüyorsunuz. Burada normalde bir barkod olması gerekir. Satılan formalarda da vardır. Burada yok tabii ki. Etekteki etikete geldiğimizde yine metalik malzemeden çok güzel bir otantiklik etiketi oluşturulmuş. Sağ üst kısmında Umbro logosu, sol altta ise bin dokuz yüz yirmi beş Göztepe yazısı yer alıyor. Çok da karakteristik bir görüntü oluşturmuş. İç etikete geldiğimizde formanın yüzde yüz polyester olduğunu, hangi koşullarda yıkanması gerektiğini, bu forma için otuz derece ters çevirip unutmayın ve nerede üretildiğini yazıyor. Forma İngiltere'de üretilmiş. Burada formanın sıcak baskı detaylarını da iç yüzünden görebiliyoruz. Ön yüzdeki o detaylı görüntüyü oluşturan şey burada daha net bir şekilde belli oluyor. Burası biraz formanın sahne arkası gibi de düşünebilirsiniz.
Buradan deplasman formasına geçiyoruz. Hemen paketimizi açalım. Sapsarı bir görüntü ve son on yılda özellikle Göztepe ile en azından benim nazarımda çok özdeşleşmiş bir görüntü bu. Bu formada da aynı metalik arma kullanılmış. Umbro logosu yine nakış olarak işlenmiş. Tabi bu formanın çok önemli bir detayı var. Formanın göğsünü İzmir'in önemli kültürel ve tarihi noktaları kaplıyor. Çağdaş bir polo yakası var formanın. Esasında bu da az önce bahsettiğim sarı Göztepe forması görüntüsüne dahil polo yaka ama bu daha çağdaş bir görüntü. Formanın uzantısı ise çok ilginç. Düğmeli değil, dikişli bir yaka var. İsteyen futbolcular tabii bunu açıp o şekilde giyebilir ama tabii geri kapatmaları da sıkıntı olabilir. Yine de böyle kullanmayı seven futbolcular için, açık kullanmayı seven futbolcular için iyi bir tercih. Yaka içinde yine flok benzeri malzemeden Umbro şeridini görüyoruz. Yakanın içinde ise biz İzmir'iz, İzmir biziz yazılı ki formanın genel hatlarıyla çok uyumlu bir mesaj bu. Formanın ön yüzünü İzmir'in önemli kültürel ve tarihi noktaları jakarlı kumaş şeklinde kaplıyor. Bunlar Güzelyalı Köprüsü, Hasan Tahsin, Saat Kulesi, Tarihi Asansör, Cumhuriyet Meydanı ve Gürsel Aksel Stadı. Aynı zamanda bu jakarlı kumaş karolar içeriyor. Bu karolar da hem Göztepe'nin damalarına hem de Umbro'nun karosuna bir gönderme olarak algılanabilir. Formanın kol ucu hayli esnek bir malzemeden, ucunda ince sarı bir şeritle formaya dikilerek oluşturulmuş. Yakayla aynı malzemeden ve gerçekten çok esnek bir kumaş. Formanın sırtı düz sarı bir sırt. Hemen ensedeki İzmir detayı ilgi çekiyor. Yine aynı kalın malzemeden üretilmiş ve formanın genel tasarım istikametiyle de çok uyumlu bir baskı tabii bu da. Formanın sırt kumaşı ön kumaşından farklı olarak altıgen petek dokulu ve daha esnek bir kumaş. Etekte yine aynı ovallik yer alıyor gördüğünüz gibi. Bu görüntü benim hep hoşuma gider. Bu noktada jakarlı kumaş ve düz petekli kumaş arasındaki farkı da görebilirsiniz. Sırt kumaşı aynı zamanda da çok havadar bir kumaş ve ince bir kumaş.
Hemen buradan etiketlerimize geçelim. İç saha formasındakiyle aynı etiket. Laklı Umbro karoları, hemen altında Göztepe arması. Bu formayı herkes için yaptık minvalinde bir yazı. Arkasında hologram. Tabii ki bu formada da bir barkod yer almıyor. Otantiklik etiketine geldiğimizde formanın kırmızı detaylarıyla bu formada daha iyi bir uyum sağlamış. Birebir aynı etiket kullanılmış bu formada da. Bu etiketin tabii kabartılı detayları da çok dikkat çekiyor ve dikkati de şayan gerçekten. İç etikete geldiğimizde Umbro'nun daha eski dönemlerdeki bir logosunu görüyoruz. Yine yüzde yüz polyester. Bu formayı kırk derecede yıkayabilirmişsiniz ve bu da İngiltere'de üretildiği yazıyor. Formanın arka eteğinde şöyle bir şeye dikkat ettim. Formanın arka etek kısmı içe katlanarak değil, oraya ayrı bir parça dikilerek oluşturulmuş. Bu da muhtemelen oval kısma bir rigidlik kazandırmak, bir sağlamlık kazandırmak amacıyla yapılmış. Mesela ön kısım içeri dikerek oluşturulmuş ama arka öyle değil. Buradan hemen alternatif formamıza geçiyoruz. Hemen poşetini açalım. Bunun da artık Göztepe için klasik bir alternatif forma görüntüsü olduğunu söylemekte bir sakınca görmüyorum. Çünkü tekrar eden bir renk oldu bu ve bu tasarımın bir benzerini de daha geçmiş dönemlerde görmüştük. Böyle tasarımların taşınması hoş bir detay. Formada dikkati ilk olarak yine sıcak baskı yöntemiyle oluşturulmuş pinstripe'lar çekiyor. Arma monokrom bir arma. Esasında formanın kendi rengiyle çok iyi uyum sağladığı için monokrom gibi durmasa da orijinal armayla yan yana gördüğümüzde bunun monokromize edilmiş bir arma olduğunu net şekilde görüyoruz. Yine transfer baskı yöntemiyle formaya yapıştırılmış bir arma. Umbro logosu da yine formaya nakış olarak uygulanmış. Bu formanın bir diğer önemli detayı da çok katmanlı yakası. Umbro'da böyle şeyler görmeye alışığız. Yine çok esnek bir malzemeden oluşturulmuş yaka. Hatta gördüğüm en ilginç malzemelerden biriyle oluşturulmuş. Yakanın ön kısmında ise hakim yakaların genelinde olduğu gibi bir açıklık var. Burada grafik arkaya atılmış, güzel bir kontrast oluşturulmuş. Yaka göründüğünden daha geniş ve aslında daha da katmanlı bir yaka. Yaka içinde ise Nevzat Güzelırmak'ın bütün hayatımız helali hoş olsun Göztepe'yi iyi temsil etmekle geçti sözü yer alıyor. Hemen altında da Umbro'nun beden baskısı yer alıyor. Bunlar çok ince malzemeler, hafif malzemeler. Formanın dediğim gibi en önemli özelliği kalın sayılabilecek pinstripe'ları ve bunlar ışığı da farklı yansıttığı için gerçek bir pinstripe görüntüsü oluşturuyor.
Formanın gerçekten ilginç bir kumaşı var. Bu melanj görüntüsü normalde baskıyla yapılır ama bu formanın kumaşı gerçekten melanja en yakın forma kumaşı diyebilirim. Hatta doğrudan melanja yakın bir örgü tekniği de var ve aynı zamanda da çok esnek bir kumaş bu. Formanın hoşuma en çok giden detaylarından biri de yarım koluçları yakayla aynı malzemeden yapılmış, diagonal bir şekilde formaya dikilmiş. Gördüğünüz gibi ön yüz içe katlıyken arka yüz bir çaba gösterilerek farklı bir malzemeden üretilmiş ve hem esneklik hem de bir estetik değer katmış. Kol altında ise daha delikli bir havalandırma parçası görüyorsunuz. Gövde kumaşından daha farklı bir malzemeden üretilmiş. Bunun da amacı tabii ki teri daha kolay dışarı atmak. Estetikte bir görüntü kazandırdığını söylemek yanlış olmaz. Bu açıdan koltuk altı parçasını daha iyi görebilirsiniz. Tamamen koltuk altını kaplayacak şekilde üretildiğinden bunun bir havalandırma parçası olduğunu da anlamak mümkün tabii ki. Sırta geldiğimizde aynı kumaşı görüyoruz ama burada bu sefer sıcak baskıyla oluşturulmuş pinstripe'lar yer almıyor. Ensedeki detay armadaki bin dokuz yüz yirmi beş Göztepe yazısının birebir aynısı. Gestalt kuramıyla burada Göztepe'nin armasının yer aldığını hissediyoruz. Kumaş birebir aynı kumaş fakat burada sıcak baskı detayları yer almıyor. Havalandırma kesimini buradan görüyoruz. Yakaya buradan biraz daha dikkat edebiliriz. Katmanları görüyorsunuz. üç katman da buradan net şekilde anlaşılıyor ve gerçekten de güzel görünüyor. Oval etek bu formada da kendine yer bulmuş. Burada da yine ek parça dikimiyle oluşturulmuş. Ön kısım ise içeri katlanarak dikilmiş. Etikete geldiğimizde yine aynı etiketi görüyoruz. Birebir aynı laklı baskılar, içte herkes için bu forma yazısı. Sırtta ise hologram. Barkod kısmı tabii ki yine boş. Etekte de yine aynı etiketi görüyoruz. Buraya da gerçekten yakışmış. Koyu olan renk tonu direkt buna uygun şekilde yapılmış. İç etikette de yine aynı detayları görüyoruz. otuz derece, yüzde yüz polyester, İngiltere'de üretildi gibi çeşitli detayları görebiliyoruz.
Umbro uzun süre sonra global bir ortaklıkta ülkemize geri dönmüş oldu ve bunu da Göztepe'yle yapmış olması sevindirici. Bu noktada formaların özel isimlerini de zikretmekte fayda görüyorum. Parçalı forma, dört parçalı formanın adı Arma forma, sarı formanın adı Biz İzmir'iz sarı forma ve bordo formanın adı da Casual bordo forma. Formalara özel isim verilmesini de hayli severim. Etiketi Üstünde'nin altıncı bölümü sona erdi. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim isterseniz de zil tuşuna basmayı unutmayın. Bizi takip edebileceğiniz hesaplar şu anda ekranda ve aynı zamanda açıklamada da yer alıyor. Kendinize iyi bakın ve formayla kalın.